Belediyenin düzenlediği etkinlik gerçekten gelecek için umut verici çocuklarımız için. Bizim de arkada ufak bir bahçemiz var. Ben de beş yaşındaki oğlumu özellikle kendim ektiriyorum. Tohum merkezinize de gidiyorlar okul olarak sık sık. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Özellikle bu kara tohum uygulamasının, eski tohum, ata tohumu uygulamasının devam etmesi tarımımızın geleceği açısından çok önemli. Ee, milli tarımın özellikle kaybolmaması için. O açıdan başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin devamını bekliyoruz.
Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu ata tohumları gerçekten çok önemli. Ee, inşallah biz de bunları büyüteceğiz, tohumlarını alacağız.
Ata tohumu olduğu için başkanıma teşekkür ederim. İnşallah bereketli olur.
Bahçe ekeceğim. Babamın bahçesi var bayağı büyük, güzel. Ee, kendi yerim olmadığı için götürüp onun yerine dikeceğim. Ee, umarım olur.
Domateslerden çok memnundum. Çok güzellerdi. Yani verimliydi de. Gayet iyiydi. Bu yıl da inşallah aynı ürünü alırız.
Ben atalık tohum üretiyorum zaten. Kendim de yapmaya çalışıyorum. Böyle bir çalışma çok güzel tabii. Emeği geçenlerin eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Daha önce kendi ürettiğimiz fidanlardan, fidelerden üretim yapıyorduk. Hiç daha ata tohumu kullanmadım. İlk defa denemek için geldim buraya zaten. Ee, insanlar tarafından önerilen bir tohum biçimi. İnşallah güzel bir sonuç alırız diye bekliyorum yani.
Bunları alıp toprağa ekmek istiyorum. Tohumlar büyüyünce kopartıp e, evimizde yiyeceğiz. Çoğalınca da hep birlikte daha da çok yiyeceğiz.
Efes Tarlası Yaşam Köyü'nde yerel tohumlarla birlikte fidelerimizi üretiyor, vatandaşlarımıza çok daha sağlıklı bir gelecek sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden kafamıza koymuş olduğumuz bu ideolojiden vazgeçmemeye ve her şeyden önce sağlıklı geleceklere de haiz olmaya devam etmek için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Bereketli olsun.